Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Başarılı sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerimiz.